Merhaba, ben Günce Nur İnce. Editörün notu başlıyor. Bu haftaki konumuz Haiti'deki yamyamlık iddiaları. Sosyal medyada dolaşıma sokulan sahte görüntüler Haiti'de çeteler arasında yamyamlık iddialarını gündeme getirdi. Çetelerin soykırım tehditleri altında çatışmalar devam ederken neden insanları kaçırıp yiyen yamyam çeteler gündeme oturdu? Bu sorunun yanıtını Miami'den konuğumuz Haitili Amerikalı girişimci ve iş insanı Georges Sami Saati C G T N Türk'te verdi.
About the allegation of cannibalism, this is all lie.
Yamyamlık iddiaları çok uzun süredir dile getiriliyor. Haiti'de yamyamlık yok.
We do not have cannibalism in Haiti.
Asıl biz batılı güçlerin yamyamlığıyla karşı karşıyayız.
What
Haiti'deki tüm bu sorunları Amerika Birleşik Devletleri yaratıyor.
is cannibalism from the Western powers?
A B D yüz on yılı aşkın bir süredir Haiti'yi sömürgeleştiriyor.
United States is creating all this trouble in Haiti.
Haiti'yi tamamen A B D Büyükelçiliği kontrol ediyor. Olan her şeyi biliyorlar.
United States have been colonizing Haiti for more than hundred and ten years.
Çete liderleri Amerika için çalışıyor. Her Haitili, eczaneleri, okulları, yoksul halka hizmet eden kamu hastanelerini yok ettiklerini biliyor.
The U S Embassy controls Haiti totally.
Eğer gerçekten bir devrim yapmak istiyorsanız neden Haiti'yi yok edesiniz ki?
They know everything that is going on. The leaders of the gang, they work for the United States.
Çok iyi bir konuma sahip, güzel iklimi, güzel plajları var.
Every Haitian knows that.
Haiti'de çok fazla mineral, çok fazla gaz, çok fazla petrol, çok fazla altın, gümüş, iridyum, uranyum var.
They are destroying the pharmacies, the schools, the hospitals for the poor.
A B D Haiti'nin bu kaynaklarını eline geçirmek istiyor.
If you really want to make a revolution, why do you destroy this?
iki bin on birden beri Libya ve Suriye'de yaptıklarının aynısını yapıyorlar.
Haiti as it is very well located, beautiful climate, beautiful beaches.
Yani cihatçıları, Taliban'ı, El-Kaide'yi, IŞİD'i icat ettiler. Aynı şeyi Haiti'de de yapıyorlar.
Haiti has a lot of minerals, a lot of gas, a lot of petroleum, oil, a lot of gold, silver, iridium, uranium, coltan.
İşte bu yüzden Haitililer onlara Haiti'nin Taliban'ı diyor. İstediklerini yapabileceklerini düşünüyorlar. Görüyorsunuz, şu anda ülkeyi yeniden inşa etmek için yok ediyorlar ancak artık çok kutuplu bir dünya var.
The United States wants to take this over.
Daha önce sadece A B D ve Haiti halkı vardı.
They are doing the same thing they did in Libya and in Syria in two thousand eleven.
Artık Amerikalıları sevmiyorlar. Amerikan halkından bahsetmiyorum. Burada kastettiğim Amerikan hükümeti.
So they invented the jihadists, the Taliban, the Al-Qaeda, the ISIS.
Amerika'nın yaptığı yüz on yıllık sömürgeciliğin sadece kendilerine zarar verdiğini düşünüyorlar.
They're doing the same thing in Haiti.
Amerika Haiti için ne yaptı? Şu anda Haiti kıyılarına gemi gönderen Amerikan donanması karaya çıkmak için hazır bekliyor.
So that's why the Haitians call them the Taliban of the Caribbean.
Yani tamamıyla herkesin tiyatro olduğunu bildiği bu şovu yapmaya devam ediyorlar ve ülkeleri tamamen yok ediliyor.
So they think they can do what they want. See, right now, they are
Ve Haitililerin
Tamam tamam yapmıyorum böyle şeyler.
destroying the country to rebuild it.
kendilerini savunacak hiçbir yolu yok.
AYİTİ T V kurucusu ve film yapımcısı Claude Mancuso da Haiti'deki yamyamlık iddialarıyla ilgili asıl yamyamlar deprem fonundan çalan Hillary ve Bill Clinton'lardır yorumunda bulundu.
All the years that I've lived in Haiti, so over thirty-three years, starting in nineteen seventy-seven, I can tell you that yamyam is not part of the Haitian culture.
Haiti'de yaşadığım tüm yıllar boyunca, yani bin dokuz yüz yetmiş yediden başlayarak otuz üç yılı aşkın süredir size yamyamlığın Haiti kültürünün bir parçası olmadığını söyleyebilirim. Güzel bir kültür, güzel insanlar.
Beautiful culture, beautiful people.
Ne yazık ki bugün geldiğimiz nokta dış müdahalelerin birikimidir.
Unfortunately, where it is today is an accumulation of interference from foreign countries.
Haiti'nin sözde dostları, yani Fransa, Kanada ve Amerika'dan bahsediyoruz, Haiti'yi bugünkü duruma getiren durumdan doğrudan sorumludurlar.
The supposed friends of I'm talking about France, Canada, and the United States, are directly responsible for the situation that has put Haiti in the situation it is today.
Bu çeteler Amerika'dan gelen pahalı silahlarla donatılmış durumdalar. Amerika da bunu biliyor. Silahlarının nerede olduğunu, nereye gittiklerini, onları kimin satın aldığını biliyorlar.
These gangs armed with expensive weapons and approved from the United States.
A B D, Haiti Başbakanı Ariel Henry'yi otuz yedi ay boyunca ülkeyi seçim havasına sokmamasına rağmen destekledi ve orada tuttu.
The United States knows that. They know about where the weapons are, where they're going, who is buying them.
Sorun şu ki, şu anda Washington'da Beyaz Saray, Obama ve Hillary Clinton tarafından kontrol ediliyor.
The United States has supported the Prime Minister for thirty-seven months, even though nobody did anything to create any kind of election.
Aslında tüm kararları veren onlar. Bence Biden, Haiti Kreol'ünde, yani resmi dilde de dediğimiz gibi zombi.
They supported him and kept him there. The problem is that right now in Washington, the White House is controlled by Obama and Hillary Clinton.
Yani statüko üzerinden para kazanıyorlar. Hillary Clinton, Haiti'den çok fazla para çaldı ve pastadaki payını elinde tutmaya devam ediyor. Fransa ise Haiti'de yaptıklarını inkar etmeye devam etti.
They are the ones that are really making all the decisions.
Yoksullaştırarak, özgürlükleri için savaşan kölelere borç yükleyerek, savaş gemileriyle gelip hükümeti şu anda değeri milyarlara yükselen milyonlarca dolar ödemesi için tehdit ederek.
I think that Biden is basically what we call in Creole, zombie, zombie. And so they are making money through the status quo, through the current arrangements, stolen a lot of money from Haiti, continuing to have a hands in the pie.
Ülkeyi yoksullaştırmaya devam eden bu parayı geri ödemek zorundalar ve ödemeyi reddediyorlar. Kanada bu başkanı ve bu başbakanı aylarca desteklemeye devam etti. Hala üniversite mezunu Haitilileri Kanada'ya çalışmaları için davet ediyorlar.
France has continued to deny the, the, what they've done to Haiti, impoverishing the country uh, by imposing a debt to the slaves of the Haiti, in which they came to Haiti with their gunships and threatened the government to pay them hundreds of millions of dollars, which is now valued at billions of dollars.
Kanada'daki insanlar ülkeyi terk ediyor çünkü soğuk. Yani Haiti'nin dostu olduğu varsayılan bu üç ülke manipülasyon ve ihmalle son elli yılda bu duruma neden oldu. Sonucun bugün sahip olduğunuz sonuç olduğunu göreceksiniz. Yamyamlık, sansasyonel hikayeler anlatmaktan hoşlanan gazeteciler tarafından sahte haberlerle yayılıyor. Yamyamlık diye bir şey yok. Asıl yamyamların deprem fonundan para çalan Hillary ve Bill Clinton'lar olduğunu düşünüyorum.
They have to pay back and continue to have the country.
Bunlar gerçek yamyamlar.
And they refuse to return that money.
Haiti'yi kurutan ülkelerin hepsi yamyamlar. Haiti'deki yamyamlar Haitililer değil.
Uh, Canada, uh, by continuing to support this president, this uh, prime minister,
Haiti'de yamyamlar yaşamıyor. Asıl yamyamlar Haiti dışında ve dişlerini Haiti'nin üzerinden çekip kanlarını emmeyi bırakana kadar Haiti şu an olduğu gibi olmaya devam edecek.
and for continuing to inviting Haitians who have their college degree to leave Haiti and come to work in Canada.
Bundan sonra ne olacağını kim bilebilir? Amerika Birleşik Devletleri, Fransa ve Kanada'nın Haiti'ye yönelik herhangi bir çözüme dahil olması pek umut verici bir şey değil.
Canadian, the intelligent, educated Haitians.
iki bin ondaki yıkıcı depremin ardından çözülemeyen insani kriz, zorunlu iç göç ve siyasi boşluğu dolduran çetelerin çapraz ateşinde kalan Haitililer acil durumun pençesindeyken yamyam algısına yem ediliyor. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyoruz.